Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizle beraber Avrupa'daki gelişmelerin Osmanlı Devleti'ne etkileriyle alakalı bir etkinlik ve soru çözümü yapacağız. Bundan sonra da bu tarz etkinlik, soru çözümleri ve konu anlatımlarımız devam edecek. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Bu derslerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ekranda gördüğünüz etkinlik kağıdının PDF hali açıklama kısmında mevcut. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen etkinliğimize başlayalım. Bildiğiniz üzere bundan önceki etkinliklerimizde güçlü Avrupa'nın temellerinin nasıl atıldığını, Osmanlı'nın nasıl sarsıldığını ve devleti dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımlarıyla alakalı etkinlik yapmıştık. Şimdi de Avrupa'daki gelişmeler Osmanlı'yı nasıl etkiledi, bunlarla ilgili bir etkinlik yapacağız. Burada tabii ki de devletin aldığı önlemler var. Yani Avrupa'daki gelişmeler evet güçlü Avrupa'nın temellerini oluşturdu. Osmanlı'yı geri plana düşürdü ama devlet de bunun için tabii ki de boş durmuyor. Bazı olaylar yaparak ne yapıyor? Devleti kötü gidişten kurtarmak için adımlar atıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı'yla Padişah Abdülmecit ülkede yaşayan herkese eşit haklar veriyor. Mal ve can güvenliği veriyor. Bu ferman ile din, dil, ırk farkı gözetmeksizin bütün Osmanlı vatandaşları kanun önünde eşit oluyor. Can, mal güvenliği, namus dokunulmazlığı devletin garantisinde oluyor. Mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılamayacağı belirtiliyor. Askerlik erkekler için zorunlu hale getiriliyor. Yani azınlıklarla Türk Müslümanlar Tanzimat Fermanı'yla eşit hale getiriliyor ki yeter ki bizden ayrılmasınlar düşüncesi burada hakim. Geliyorum ıslahat Fermanı'na. Tanzimat Fermanı ile tanınan hakları yetersiz gören Avrupalı devletler baskı yapıyorlar ve ıslahat Fermanı'nı ilan ettiriyorlar. Bu fermanla gayrimüslimlere Müslümanlardan daha fazla neredeyse hak veriliyor. Hatta şöyle bir şey var. Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimlere karşı küçük düşürücü ifadelerin kullanması yasaklanıyor. Gayrimüslimlerden alınan cizye vergisi kaldırılıyor. Gayrimüslimler için askerlikte nakdi bedel, yani bedelli askerlik Müslüman olmayanlar için getiriliyor. Gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı veriliyor. Yani bu ne demek? Islahat fermanıyla Müslüman olmayanlara bir tık daha fazla hak veriliyor. Gelelim Kanuni Esasi'ye, 1876 Kanuni Esasisi. 1876'da ilan edilen bir anayasadır ve Türk tarihinde yeni bir döneme geçilmiştir. Çünkü ilk defa Türk tarihinde bir kanun, anayasa çıkarılmıştır. Anayasa ile devletin artık padişahın kişisel isteklerine göre değil, anayasaya göre yönetileceği belirtilmiştir. Bu ne demek? Padişah kendi gücünü azaltmış, anayasayı güçlendirmiş demektir. Anayasada kişiler arası eşitlik, mal ve konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, vicdan hürriyeti, basın hürriyeti ve mahkemelerin bağımsızlığı gibi kişi hak ve hürriyetlere yer verilmiştir. Gelelim son olarak devletin yaptığı bir gelişme, meşrutiyet ilanı. Meşrutiyet bir yönetim şeklidir. Osmanlı'da meclis açılmıştır ilk defa ve halk yönetime katılmıştır. Kısıtlı da olsa ilk kez yönetimde söz sahibi oluyor. Burada padişah var, bir de yanında meclis açılıyor. Bu da üstü kapalı olarak demokrasinin olduğunu bizlere gösterir. Ancak azınlıklar da burada temsil ediliyor. Ancak ülke yönetimine dahil edilmelerine rağmen azınlıklar isyan etmekten vazgeçmiyorlar. Çünkü akıllarına bir kere milliyetçilik fikir akımı kazındı. O dönemde padişah 2. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane göstererek meclisi, yani meşrutiyeti ilanını iptal ediyor. Meclisi kapatıyor. İkinci meşrutiyet dönemi tekrardan daha sonraki olan dönemde diyoruz. Şimdi buradaki bilgileri gördük ve sizlerle birlikte doğru yanlış bölümüne bakalım hemen. Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçimlere katılarak sınırlı da olsa yönetimde söz sahibi olmuştur. Doğru mudur? Hayır, yanlıştır. Çünkü meşrutiyet döneminde oluyor halkın seçimlere katılması. Avrupalı devletlerin baskısıyla ilan edilen ıslahat fermanı ile azınlıkların bedelli askerlik yerine zorunlu askerlik yapmaları kabul edilmiştir. Doğru mu arkadaşlar? Bakın yukarıda ne diyor ıslahatta? Gayrimüslimlere şöyle diyor. Askerlikte nakdi bedel, yani bedelli askerlik getirildi. Burada ne diyor? Burada bedelli askerlik yerine zorunlu askerlik diyor. Hayır, zorunlu askerlik kaldırılıyor. Osmanlı Devleti'nde Kanuni Esasi adı verilen anayasa hükümleri gereğince meşrutiyet yönetimine geçilmiştir. Evet, bunu zaten doğru olarak biliyoruz. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesi ile milli egemenliğe dayalı bağımsız bir devlet yapısı oluşturulmak istenmiştir. Milli egemenlik seçimle olur. Oyla, demokrasiyle olur. Islahat Fermanı'yla bu olmamıştır. Meşrutiyetle olmuştur. Yani yanlıştır. Osmanlı Devleti dağılmayı engellemek adına hukuki girişimlerde bulunmuştur. Doğrudur. Hukuki dediği mesela Kanuni Esasi, kanundur. Hukukla alakalıdır. Kanuni Esasi ile padişahın devleti yönetme konusundaki yetkileri arttırılmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. Biraz önce ne okuduk biz? Padişahın gücü azaldı, kanunun gücü arttı. 1839 yılında ilan edilen Tanzimat Fermanı ile hukukun üstünlüğü kabul edilmiştir. Zaten hukukla birlikte Tanzimat Fermanı burada bakın ne diyor? Devlet güvencesi diyor. Osmanlı'da vatandaşlar kanun önünde eşittir diyor. Bu da hukukun üstünlüğünün kabul edildiğini bizlere gösterir. Osmanlı Devleti devletin bekasını korumak adına yayınladığı Kanuni Esasi ile vatandaşlarının temel hak ve hürriyetlerini güvence altına almıştır. Bu da doğrudur diyoruz. Hemen test bölümümüze gelelim. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin hukuk alanında gerçekleştirdiği tanzimat ve ıslahat fermanları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir.
Tanzimat Fermanı, bu ferman ile din, dil, ırk farkı gözetmeksizin bütün Osmanlı vatandaşları kanun önünde eşit olduğu, can ve mal güvenliği ile namus dokunulmazlığının devlet güvencesinde olduğu vurgulandı. Mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılamayacağı belirtilirken askerlik erkekler için zorunlu hale geldi. Islahat Fermanı, bu ferman ile Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimlere karşı küçük düşürücü ifadelerin kullanılması yasaklandı. Gayrimüslimlerden alınan cizye vergisi kaldırıldı. Gayrimüslimler için askerlikte nakdi bedel, yani bedelli askerliğe geçildi. Gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı verildi. Buna göre Osmanlı Devleti'nin bu fermanları yayınlayarak aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmek istediği savunulamaz. Dikkat edin, bize neyi soruyor? Savunulamaz olan. Temel insan haklarını korumak. Zaten can, mal, namus güvenliği temel insan hakkıdır. Bunu amaçladığı savunulur. Vatandaşlar arasında birlik ve beraberliği arttırmayı amaçladığı kesinlikle savunulur. Zaten bunların amacı gayrimüslimlerin devlete bağlılığını arttırmaktır. Çünkü gayrimüslimler o dönemde Türkler daha fazla haklara sahip, biz ikinci plandayız diye düşünüyorlar. Sırf bu veriliyor ki yeter ki böyle düşünmeyin, devletten ayrılmayın deniliyor. Milli egemenliğe dayalı devlet yapısı oluşturmak. Şimdi milli egemenliğe dayalı. Milli egemenlik neydi? Halkın oy vererek yönetime katılmasıydı. Böyle bir şey gördüm mü ben Tanzimat ya da ıslahatta? Görmedim. O yüzden bunu alamam. Halkın toplumsal hayatta daha huzurlu yaşamasını sağlamak hem Tanzimat hem de ıslahatın ortak amacıdır. Burada savunulamayan C şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. 1876'da ilan edilen Anayasa Kanuni Esasi ile Türk tarihinde yeni bir döneme geçilmiş oldu. Devletin artık padişahın kişisel isteklerine göre değil anayasadaki kurallara göre yönetilmesi kararlaştırıldı. Anayasada kişiler arası eşitlik, mal ve konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, vicdan hürriyeti, basın hürriyeti, mahkemelerin bağımsızlığı gibi kişi hak ve hürriyetlerine yer verildi. Buna göre Kanuni Esasi ile ilgili yargılardan hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Bakın dikkat edin, bize ulaşılabilir olanı soruyor. İnsan hak ve özgürlüklerini anayasal güvence altına almıştır. Bakın burada ne diyor? Mal, konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, bunlar bizim temel haklarımızdır ve anayasayla korunmuştur Kanuni Esasi'ye göre. O yüzden biri kesinlikle almalıyım, bir olmayandan kurtuldum. Mahkemelerin yetkilerinin sınırlandırılmasında etkili olmuştur. Arkadaşlar aksine bağımsız mahkemeler diyor. Bakın mahkemelerin bağımsızlığı. Mahkemenin yetkisi sınırlandırılmamış, hatta arttırılmış. O yüzden 2 olanı siliyorum, yanlış olanı. Çünkü 2 olmamalı. Bakın ikisinden de kurtuldum. O yüzden cevap çıktı. Padişahın egemenliğine tamamen son verilmiştir. Hayır, padişah var. Tamamen son vermek için padişahlığı ortadan kaldırmanız gerekir. O yüzden 3 de olmayacak. Cevabımız yalnız birin olduğu A şıkkıydı.
Geldik son sorumuza. Tanzimat döneminde ve sonrasında yapılan yenilikleri yeterli görmeyen bazı Osmanlı aydınları Genç Osmanlılar yani Jön Türkler adıyla örgütlendi. Bu aydınlar Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet yönetimine geçilmesi halinde, yani meşrutiyete geçilecekmiş, ülkedeki karışıklıkların ve isyanların sona ereceğine inanıyorlardı. Genç Osmanlılar kendileriyle aynı fikri paylaşmayan Padişah Abdülaziz'i tahttan indirdiler ve 5. Murat'ı çıkarttılar. Ancak daha sonra Genç Osmanlılar ile anlaşan ve 1876'da tahta çıkan Padişah 2. Abdülhamit tarafından Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esası ilan edildi. Anayasaya göre Osmanlı Mebusan Meclisi açıldı. Osmanlı Devleti'nde 1. Meşrutiyet dönemi başladı. Halk ilk kez seçimlere katılarak sınırlı da olsa yönetimde söz sahibi oldu. Yalnızca bu bilgilerden Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Dikkat edin, bize hem ulaşılamaz soruyor hem de yalnızca bu bilgi, ekstra bir şey katmayacağız. Devleti zor durumdan kurtarmak için farklı çalışmaların yürütüldüğüne ben rahatlıkla üst bilgiden ulaşırım. Milli egemenliğe dayalı bir devlet yapısının oluşturulmak istendiği. Bu bir dursun. A'ya ulaştım, B bir dursun. Ülke yönetiminde demokratikleşme hareketlerinin görüldüğü, meclis açıldıysa demokratikleşme hareketi görülür. Kesinlikle buna da ulaşırım. Padişahın devleti yönetme konusunda yetkilerinin arttırıldığı. Bakın, padişahın devleti yönetme konusundaki yetkilerinin arttırıldığı. Padişahın yetkisi azalmamış mı? Yani meclis geliyor. Kendisi vardı, tek başına yönetiyordu. Bir de meclis geldi. Padişahın yönetme yetkisi azaltılmış bence, arttırılmamış. O yüzden milli egemenliğe dayalı devlet yapısını da alırız. Çünkü meclis açılıyor. Milli egemenlik neydi? Oy, demokrasi, seçime katılmak. Demek ki zaten bu da var. O yüzden ulaşılamaz olan D şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizi de bitirdik. Avrupa'daki gelişmelerin Osmanlı'ya etkileri etkinliğini de ve soru çözümünü de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra da sizler için çalışmalarımız devam edecek. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.